Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde de bitki organlarından yaprağı inceleyeceğiz birlikte. Yaprak biliyorsunuz bitkide başlıca fotosentez organı. Hem de gaz alışverişi ve terlemenin gerçekleştiği yapı. Tabi yaprağın yapısındaki stomalar sayesinde bunları gerçekleştiriyor. Fotosentezde özümleme parenkiması sayesinde gerçekleşiyor. Yapraklar başka ne işe yarar bakın? Böcekleri çekme bazı bitkilerde, besin ve su depo etme yine bazı bitkilerde, hayvanlardan koruma, böcek yakalama gibi birçok görevi üstlenebiliyor. Genel olarak yaprağı biz iki kısımda inceleyeceğiz. Yaprak ayası ve yaprak sapı olmak üzere. Yaprak ayası dediğimiz kısım yaprağın yassılaşmış, yeşil renkli damarları olan bölgesi. Geniş bir yüzeyden oluştuğu için daha fazla ışık soğurmasını ve daha fazla terlemesini sağlıyor. Dolayısıyla kurak bölge bitkilerinde bu yaprağın aya kısmı biraz daha küçük olabiliyor. Hatta kaktüs gibi bitkilerde diken şekline dönüşebiliyor. Yaprak sapı dediğimiz kısım ise yaprak ayasını gövdeye bağlıyor ve iletim demetlerinin yaprağa bağlanmasını sağlıyor. Tek çenekli bitkilerde yaprak sapı bulunmuyor arkadaşlar genel olarak ve çift çenekli bitkilerde yaprak sapı bakın bulunuyor. Tek çenekli bitkilerde yapraktaki damarlar, ki bu damarlar ksilem ve floem içeriyor, paralel olduğunu görüyoruz mısır gibi tek çenekli bitkilerde. Ama çift çenekli bitkilerde bu damarlanmanın ortadan bir ana damar geçtiğini görüyorsunuz bakın. Daha sonra bu damarlar yan damarlara ne yapıyor? Ayrılıyor. Ki biz böyle damarlanmaya ağsı damarlanma diyoruz. Genellikle çift çenekli bitkilerde ağsı, tek çenekli bitkilerde paralel damarlanma var. Evet arkadaşlar, bu ağsı damarlanmada belirgin olarak şu ana damar biraz daha kalın ve ne var dedik içinde? Ksilem ve floem var. Şimdi yaprağın anatomik yapısını birlikte inceleyelim çeşitleriyle birlikte. Yapraklar ayalarının şekillerine göre basit ve bileşik olarak ikiye ayrılıyorlar. Eğer tek bir ayadan oluşuyorsa yaprak, biz buna basit yaprak diyoruz. Bu tip yapraklarda oval olabildiği gibi yuvarlak, şeritsi, iğnemsi, kenarı düz veya kenarı dişli, testere dişli çeşitli şekillerde olabiliyor. Eğer yaprak ayası iki veya daha fazla yaprakçık içeriyorsa böyle yapraklara da biz bileşik yaprak diyoruz. Bir elin parmakları gibi buradaki sapa ne yapabiliyorlar? Bağlanabiliyorlar. Bu tür yaprağa da bileşik yaprak diyoruz.
Yaprağın anatomik yapısını inceleyecek olursak buradaki yazı kısmını not almanız için ekledim arkadaşlar. Ben biraz sonra şekil üzerinde yaprağın anatomik yapısını anlatacağım size. Çünkü yazı aklınızda çok kalmaz ama eğer kesit üzerinde anlarsanız konuyu o zaman aklınızdan uçup gitmeyecektir. Şimdi biz şekil üzerinde yaprağın anatomik yapısını inceleyelim. Bir yapraktan önce dıştan baktığımızda yaprak sapı ve damarların olduğunu görmüştük. Bu damarların ksilem ve floem içerdiğini söylemiştik. Yapraktan bir kesit alıp incelediğimizde yapının bu şekilde olduğunu görüyoruz. Yaprak kesitini bilmeniz soru çözümlerinde gerçekten çok önemli. Burada anlatacağım şeyler karşınıza soru olarak çok gelecek. En üstünden başlayalım. Yaprağın en üst ve en altta bir koruyucu dokusunun olduğunu görüyoruz. Örtü dokuda anlatmıştım size. Epidermis dokusu. Epidermis üstte bulunana üst epidermis, altta bulunana da alt epidermis diyoruz. Epidermis hücreleri bakın tek sıra halinde diziliyorlar. Aralarında da boşluk yok. Ve dışarıya doğru bir madde salgılıyorlar. Dışarıyı kaplayan bu madde kütin maddesinden oluşuyor. Epidermis hücreleri tarafından salgılanan işte bu kütin maddesinden oluşan tabakaya kutikula tabakası diyoruz. Kütikula tabakası su kaybını engellediği için kurak bölge bitkilerinde daha kalın, nemli bölge bitkilerinde daha ince olarak bulunuyor. Alt ve üst epidermis arasında kalan şu tabakaya yaprağın mezofil tabakası diyoruz arkadaşlar. Ve mezofil tabakasında bol fotosentez yapılıyor. Neden bol fotosentez yapılıyor? Çünkü mezofil tabakasının üst kısmında kalan silindirik hücrelerden oluşan bol kloroplastlı ve sıkı dizilmiş olan özümleme parankiması elemanına palizat parankiması diyoruz. Hemen onun altında daha böyle gevşek dizilmiş, kloroplastları palizata göre biraz daha az olan, aralarında boşluklar bulunduran parankimaya da yine özümleme parankiması elemanı sünger parankiması diyoruz. İşte yaprağın mezofil tabakasında özümleme parankiması bulunduğu için ve bunlar bol kloroplast içerdiği için bolca ne yapılıyor burada? Fotosentez yapılıyor. Şimdi şu yapıya bakalım. Epidermis hücreleri biliyorsunuz normalde fotosentez yapamıyorlar. Çünkü kloroplast içermiyorlar. Hatta şeffaf olarak gözüküyorlar. İçeriye ışığın geçişini sağlayabiliyorlar. Fakat epidermis hücrelerinin farklılaşmasıyla oluşan stoma dediğimiz yapı kloroplast taşıdığı için fotosentez yapabiliyor. Stomaların görevi nedir?
Asıl görevi gaz alışverişini sağlamak. Yani oksijen, karbondioksit giriş çıkışını sağlamak. Bunun dışında terleme ile bitkinin su kaybına sebep oluyor. Dolayısıyla eğer kurak bölgede yaşayan bir bitki ise stoma sayısı az ve yaprağın alt yüzeyinde yerleşmiş olarak bulunuyor. Hatta derinlerde gömülü olarak bulunuyor. Fakat nemli bölge bitkisi ise stoma yaprağın üst yüzeyinde daha çok bulunuyor. Sayıca fazla oluyor ve yaprakta üst durumlu olarak bulunabiliyor. Stoma hücrelerinin yaptığı gaz alışverişiyle şu sünger parankiması arasına dolan oksijen ve karbondioksit hücrelere daha kolay iletilmiş oluyorlar. Şimdi gelelim iletim demetlerine. Şurada maviyle gördüğünüz kısımlar yaprağın damarı diye bahsettiğim kısımlar. Şuralar yani. Mikroskopik görüntüde bu şekilde görünüyorlar. Yaprağın damarı diye bahsettiğimiz şeyler arkadaşlar, yaprağın üst kısmında ksilem, alt kısmına doğru gelen bölgesinde de floem yerleşmiş durumda. Gövdede nasıldı bu durum? Gövdenin içe bakan, merkeze bakan kısmında ksilem, dışarıya bakan kısmında floem yerleşmişti. Odunsu gövdelerde aralarında kambiyum vardı. Fakat yaprakta kambiyum yok. Buna da dikkat edelim. Ksilem ve floem dediğimiz iletim dokunun etrafını saran hücreler var. Buraya da dikkat edin. Bu hücreler arkadaşlar iletim doku değil, iletim parankiması hücrelerinden oluşuyor. İletim parankimasının görevi neydi? Parankima hücreleriyle iletim doku yani ksilem floem arasında madde alışverişini sağlıyor. Su ve mineralleri ksilem getiriyor. Fotosentez ürünlerini de floem aşağılara doğru göndermiş oluyor. Böylece görevini de tamamlamış oluyor. Demet kını da diyoruz arkadaşlar. Bu iletim demetlerini saran iletim parankimasına demet kını da deniyor. Evet, kurak bölge ve nemli bölge bitkileri arasındaki farklar yine sorularda çok karşınıza çıkacak. O yüzden kurak bölge bitkilerinin yaprakları nasıl burada maddelendirmeye çalıştım size. Kutikula tabakası kalın dedik. Neden? Kutikula tabakası çünkü su kaybını engelleyen bir yapıydı. Epidermis tarafından oluşturuluyordu. Dolayısıyla kurak bölge bitkilerinde kalın. Mesela kaktüste oldukça kalın. Yaprak yüzeyi daralmış. Geniş olduğu zaman biliyorsunuz su kaybı daha fazla oluyordu. Kaktüs gibi bitkilerde o kadar yüzey daraltılmış ki yapraklar diken şeklini almış. Yine güneş ışığının ve ısının fazlasını yansıtan Tüyler kurak bölge bitkilerinin yapraklarında bol miktarda var. Kim oluşturuyor yine tüyleri? Epidermis hücreleri oluşturuyor. Stomalar küçük ve sayıları az kurak bölge bitkilerinde. Yine su kaybını azaltmaya yönelik ve yaprağın derinliklerinde bulunuyorlar. Mezofil tabakası kalın yine kurak bölge bitkilerinde. Palizat parankiması daha iyi gelişmiş durumda. Hatta bazılarında mezofil tabakası tamamen palizat parankimasından oluşabiliyor. Hücre arası boşlukları kurak bölge bitkilerinde daha küçük ve damarlar daha belirgin olarak bulunuyor. Evet arkadaşlar, bitki organlarını da böylece tamamlamış olduk. Bir sonraki dersimizde artık bitkilerde suyun taşınması ve bunda etkili olan faktörler, daha sonrasında da fotosentez ürünlerinin taşınması nasıl oluyor, bunları işleyeceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.